Number One Star programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Can Ozan. Özellikle Sar Bu Şehri şarkısından çok iyi tanıyoruz onu. Yeni bir albüm yaptı. Şunun şurasında en fazla bir ay olsun. Dolayısıyla da bu albümdeki şarkılar da çok güzel. Can Ozan'ı biraz daha yakından tanımak üzere stüdyomuza konuk ettik. Sağ olsun o da bizi kırmadı, geldi. Hoş geldin. Şimdi Can Ozan'ı ben sorsanız mesela Sar Bu Şehri şarkısıyla hatırlıyorum.
Hı.
Sar Bu Şehri şarkısı inanılmaz patladı. Özellikle de dijital e, platformlarda çok dinlendi.
Evet.
Ondan sonra e, fakat birbirinden güzel tabii şeyleri de vardı. Düetlerin de vardı.
Hı hı.
Zeynep Bastık'la vardı. E, birkaç kişiyle daha vardı. E, bu albümde de baktığımız zaman üç tane enstrümantal şarkı, toplam sekiz şarkı var.
Evet.
E, enstrümantal şarkının dinlenebileceğini ve diğer sözel şarkılardan daha fazla dinleneceğini düşünüyor musun?
Hayır ya. Tabii canım.
<laughs>
Yani hiç hiçbir ülkede Top elli'de enstrümantal şarkı yoktur. Büyük ihtimalle.
Değil mi?
Aynen.
Evet.
Ama yani e, şimdi Spotify'ın albümü albüm kabul etmesi için yedi şarkı ve plus olması gerekiyor.
Hmm.
Biraz da onun şeyi aslında. Yani ben yani bir dinleti yaratmak istedim sadece.
Güzel olmuş bence. Yok yani enstrümantal olması da güzel ama tabii enstrümantal e, şarkılar.
Tabii. Bir de enstrümantal olması şeyi sağladı. Ben bir tane tape aldım Almanya'dan. E, tape'in de tabii belli bir sınırı var.
Hı hı.
O yüzden bütün bir normal bir şarkının davul kaydını bilmem nesini sığdıramıyoruz ama enstrümantal bir şarkıda gitar falan çalıyorsam teybe kaydedip mixleyebildik onu. Onlar tape'ten enstrümantal olanlar.
Hmm.
Onların tınısı bayağı eski tarz yani güzel böyle seksenler doksanlardaki teknolojilerin tınısı var onlarda.
Hı hı. Evet. Peki e, Can Ozan'ın biraz geçmişine gidelim. E, nerede doğdu, nerede büyüdü, ondan sonra ne okudu, ondan sonra müzik kariyeri nasıl başladı, müziğe olan ilgisi nasıl başladı? Onları biraz istiyorsan senden dinleyelim.
Olur. Ben on üç yaşımda falan School of Rock diye bir film izledim. Öyle başladım. Oradan sonra ya herkesin evinde dandik bir tane klasik gitar olur ya, çok yaygındır yani. Öyle durur, kimse çalmaz falan. Belki arada bir gitar çalan bir tanıdık gelir veya akraba gelir de onu çalar.
Evet.
Ben de o gitarı e, çalmaya başladım evde duran.
Hı hı.
E, babamın has, babam bir hastalık geçirdi. O hastalık da e, komplikasyonlar sonucu, ailevi şeyimizde olan komplikasyonlar sonucu e, ben böyle introvert dediğimiz içe kapanık bir şeye girdim. E, moda girdim yani uzun seneler süren.
Hı hı.
Dolayısıyla gitarla çok vakit geçirdim. Yani bir de o zamanlar şey yoktu yani tabii iki bin üçlerden falan bahsediyorum. iki bin üç, iki bin dört.
Hı hı.
O zamanlar hani telefonda açıp oynayacak çok bir şey yok. Snake'ten falan başka ya da Ne bileyim bilgisayarda M S N var ama yani şimdiki sosyal medya ve teknoloji uyaranları yok o zaman.
Hı.
Hani TikTok yok, bir şey yok ya. Dolayısıyla vakit geçirilecek en eğlenceli şeyin gitar olduğuna karar verip onunla vakit geçirdim yani. Dolayısıyla gitarda bayağı gelişmiştim yani. yirmi yaşıma geldiğimde bayağı bence iyi çalıyordum. Sonra işte o sırada da şeyde okudum yani Şişli Anadolu'da okumuştum liseyi.
Hı hı.
Oradan çıkıp Yeditepe'ye girdim. Or- orayı bıraktım üç sene sonra falan. Çünkü zaten atılacaktım yani neredeyse.
Hı.
Ondan sonra derece yapıp kültüre girdim. Kültür Üniversitesi'ne. İlk üç bine girenlere şey veriyorlardı, burs veriyorlardı.
Hı hı.
O bursu, o bursla da böyle ilk işte MacBook Pro aldım. O zamanlar çünkü iki bin liraya MacBook Pro alınabiliyordu. Öyle bir dönemdi.
Hı hı.
Ee, MacBook Pro aldım. Onunla şeyleri öğrendim. Kayıt teknolojilerini öğrendim. Bir şeyler kaydetmeye başladım falan derken okulu bitirdim. Ses mühendisliğine girdiğim zaman, ses mühendisliği master'ına e, burslu, yani yarı burslu muydu? İşte öyle girdiğim zaman e, orada daha da geliştim. Bir yandan da post prodüksiyonda çalışmaya başladım. Reklamlara falan işte jingle yapıyorduk.
Hı.
Ya da işte reklam sesleri, film sesleri.
Hı.
Yani filmlerde normalde hani böyle diyaloğu alırlar kayıt olarak ama arkadaki işte araba sesini ya da kapı sesini bilmem nesini, ortam sesini falan herhangi bir ses olmaz. Sadece diyalog sesi olur.
Hı.
Gerisini biz koyarız. Adım atıyorsa biri o adım seslerini teker teker koyarız her ayak atışını.
Vay be.
Böyle böyle geçti, seneler geçti derken ben de bir yandan boş vakitlerimde şarkılarımı kaydediyorum. İşte Sar bu Şehrini falan da orada kaydettim yani o çalıştığım yerde, Karabalık'ta.
Hı.
Sonra yavaş yavaş baktık ki Spotify, Spotify'da zaten iki bin on beşten beri araştırıyordum yani. Hani böyle bir şey gelecek, dünyada işte müzik streaming başlayacak falan diye.
Hı. Hı hı hı.
Ben de her yere şarkılarımı koydum yani hep.
Hı hı.
Hani Spotify'a nasıl şarkılarımı koyabilirim? İnternet üzerinden şirketler oluşuyor, onlarla anlaşıp koyuyorsun falan gibi.
Hı hı. Aynen.
Bunlar sonucunda baktım ki Spotify'dan bir şey olmaya başladı yani bir dinlenme, bir büyümeye başladı Spotify yani. Ve yanında bütün bu stream ekonomisini de getirdi. Yani iTunes'ta, şey, Apple Music'te aynı yere girdi.
Diğer platformlarda diyelim.
Evet, diğer platformlar da bu oyuna girdi.
Evet. Çok fazla isim vermeyelim. Bunların hepsi reklama giriyor.
Ha, okey, tamam.
Ondan sonra e, ve bütün dijitallerde de evet bir rekabet başladı.
Evet, diğer bütün dijital program şeyler girdiler. Derken oradan yürümeye başladım. Evet, bir rekabet başladı ve çok insan bu kültüre adapte oldu. Yani herkes indirdi müzik dinlemek için falan.
Evet. Evet.
Allah Allah.
Ee,
Ondan sonra e, baktık ki yürüyoruz işte yavaş yavaş. Ondan, ondan beri böyle lineer bir şekilde artarak devam etti yani.
peki e, bu Sar bu şehrin hikayesi nasıl? Kaç yılında yaptın bu şarkıyı?
İşte iki bin on yedi sonu falan.
Günümüze kadar gelmiş. Sonradan popüler oldu o zaman bu şarkı.
Tabii tabii. Sonradan popüler oldu.
Ben çünkü iki bin yirmi yılında e, dinledim bu şarkıyı.
iki bin on sekizde çıktı, iki sene falan normal dinleniyordu hani biraz.
Hı.
Ben zaten çok dinlenmiyordum yani o zamanlar. Tam kariyer başlama süreçleriydi. Sonra bir anda internette olan garip şeylerden dolayı onu sonra çözmeye çok uğraştı. Bir gün uyandım, şarkı top ellide dörde girmiş. Yani top dörde ulaşmış. Nedenini anlamaya çalıştık falan böyle. Aradık internette, Instagram'ı ne oluyor falan diye. Tam anlayamadık ama herhalde bir şeyle ilgisi var yani. Survivor'la falan bir ilgisi var. Birisi bu videonun arkasına bunun bir cover'ını koyup atmış o video falan, böyle garip bir şey olmuş yani.
Evet evet. Bir yerlerde viral kullanılmış ve ardından da e, yürümüş gitmiş.
Evet. Viral olmuş kendi kendine. Evet.
Keşfedilmiş. Ya iyi ki de yapmışlar.
Evet.
Ne güzel işte yani.
Tabii canım. Yani aynen öyle zaten.
Böyle böyle virallere can kurban.
Tabii ya, aynen öyle.
<laughs> Şimdi o zaman bu albümden de arkadaşlar.
Aynen öyle. Bence ama şeyle de bir alakası var. Yani pandemiyle de bir alakası var. Çünkü toplumsal depresyon gibi bir şey yaşanıyor şu an.
Hmm, doğru.
Yani depresyonda olan insan sayısı atıyorum onsa yüz oldu falan yani.
Evet maalesef.
on katına çıktı falan herhalde yani.
Evet. Bu pandemi sürecinde biraz daha insanlar slow şarkılar, mid tempolu şarkılar dinlemeye başladılar.
Evet.
Çünkü eğlenecek hali yoktu kimsenin.
Tabii.
Öyle olunca da Sar bu şehri de tam böyle bir depresif de bir şarkı.
Depresif şarkı. Ben onu yazarken çok hani saçım döküldü ya. Gerçekten ya öyle bir dönemdi ki bir gün uyandım, saç kıran deniyor ona.
Yapma ya. Hmm.
Yani saçımın şurası yok.
Evet, evet, evet.
Stresten oluyor işte.
Vay be. Ne çektim be Can.
Vallahi ya.
Sonra sarımsakla yeniden çıkarttın mı onu? <laughs> Yoksa bir ilaç.
Sarımsakla <laughs> sarımsak ilk aynen sarımsakla denedim.
Benim bildiğim öyledir ve sarımsağı sürersin sürersin.
İşe yarıyor.
Evet.
Ha, ya bu sefer de ya bana daha önce de olmuştu. iki bin on üçte mi ne olmuştu bir kere.
Hmm.
O zaman sarımsak <laughs> denedim yani, dedim çok pis, bu sefer yapmayayım, doktorlara güveneyim falan. Doktorun dediğini aldım, hiçbir şey yaramadı.
Evet. Yine klasik yöntem.
Sarımsak işe yarıyor. Dinleyen varsa saç kırana sarımsak işe yarıyor arkadaşlar.
Evet, gelen sorular var. Onları da hemen bir değerlendirelim. Ee, şimdi bakıyoruz. Bu şarkılar kime diyor mesela bir arkadaşımız?
Sana.
Cansu'ya mı?
İşte kimse onu yazan. <laughs>
<laughs>
Bu şarkılar birisine bir şey anlatmak içinden ziyade ya da birisiyle yaşadığım bir şeyi özetleyen bir belgesel olmaktan ziyade içinde bulunduğum duygu durumu anlatacak melodi ve kelimelerin bir araya geldiği bir e, bir kompozisyon.
Kompozisyon.
Evet.
Evet, bir yazı yazar gibi.
Evet yani sen de bunları dinliyorsun ve benim hissettiğim şeyi hissediyorsun.
Sen de bunları notalara, müziğe döküyorsun. Ne güzel.
Mevzu bu. Yani hissiyat, beyindeki duygu durumu aktarmanın bir teknolojik bir yolu gibi.
Aynen.
Ya da teknolojik de değil.
Aynen, aynen.
Yani böyle bir yolu yani işte fenom, fenomenolojik bir şey.
Bir yolu. Aynen. Nasıl kompozisyon yazıyorlar, hikaye yazıyorlar, işte ne bileyim deneme yazıyorlar.
Hı hı.
Sen de bunu bu şekilde müzikle ifade ediyorsun.
Evet.
Şimdi e, Nazlı galiba, Naz nokta N L C diye bir arkadaşımız.
Can Ozan seni çok aşırı seviyorum. Bir de bir şey söyleyeceğim. İlerideki zamanlarda düet var mı diyor.
Var.
Öyle mi?
Var. Ben ya ben zaten küçüklüğümden beri, yani gitara başladığımdan beri çok üretirim. Yine de bol bol üretmeye devam ediyoruz. Şimdi Beyza diye bir arkadaşla bir düetimiz var.
Hmm.
E, du- duygusal bir şarkı. Bayağı aşk şarkısı yani. Çok slow bir şarkı.
Hmm.
Bence güzel yani. Beyza yazdı sözlerini. Çok beğendim. Dedi ki söyler miyiz birlikte? Dedim tabii söyleriz. Onun dışında da var. Şimdi hatta düetlerden oluşan bir elektronik albüm çalışıyorum.
Hmm.
Bayağı Amerikan kafaları tabii. Beni dinleyenler bilmiyorum. Genel aşı, yani asıl kitlem <laughs> çok sever mi ama.
Hmm.
Bayağı böyle Diplo falan kafaları. Yani Amerikan elektronik müziği, elektronik pop kafaları biraz.
Hmm. Evet.
Orada bol bol e, düet var. Bence güzel oldu. Dans müziği gibi. Yaza hazırlıyorum onu da.
Güzel. Diplo denince de aklıma Aleyna Tilki geliyor. Diplo ile falan baya bayağı bir
Aynen ya, şey yaptılar değil mi? Aynen. Vallahi Diplo ile görüşsek keşke ya. Aleyna'dan soralım numarasını falan.
evet ya, değil mi? Aleyna bir yol versin.
Aynen.
En çok sevdiğin dizi ve filmler neler?
E, geçen ya bu Doğu Demirkol'un dizisini izledim. Şimdi marka söyleyemiyoruz değil mi? İşte sosyal streaming video servislerinden bir tanesinde <laughs> mavi televizyon olan <laughs> bir dijital ve Doğu Demirkol'un dizisi var.
<laughs> Evet. <laughs> Tarif etmeyelim yani. Bir dijital platformda. Evet.
Ben onu aşırı beğendim. Yani ben normalde çok Türk yapımı şey izlemiyorum ama son dönemde gerçekten ilgimi çeken şeyler yapılıyor.
Hmm.
Bayağı güzeldi bence. Onun dışında genelde yabancı. Fleabag diye bir İngiliz dizisi var. Onu çok seviyorum. Ee, yine Crashing aynı kadının yazdığı, kadın oynayan kadın yazıyor.
Hı hı.
Onun tarzda. Ee, bir de Ponkis diye bir şey izledim. Yine sanırım Fleabag'den de bayağı esinlenmiş. O da Türk yapımı Ponkis. Onu da yine aynı yerde izledim dün. Vallahi güzel yani bence bunlar.
Ne güzel. Hemen devam ediyoruz. Ee, bir soru daha. Lahmacun mu etli ekmek mi?
Etli ekmek.
Yedin mi?
Tabii.
Ya ne güzel değil mi?
Çok güzel. Ya güzel yapıyorlarsa güzel oluyor, evet.
Ben Kon- Yok ben Konya'da yedim.
Hmm.
İnanılmaz bir şeydi. Yani böyle e, nasıl kıtır kıtır.
Konya'da yemedim ya. Çok iyi.
Çok iyiydi yani.
Çok iyi.
Böyle bir de getiriyorlar ya uzun böyle koyuyorlar sof- sofraya.
Hmm, aynen. Kıtırı makbuldür ya. Bir gidelim Konya'ya da yiyelim.
Evet evet.
Ya ben Almanya'da Erasmus yaptım.
Aynen.
Ya ülkeyle ilgili I'm sorry ama özlediğim tek şey yemeğiydi yani. Başka bir şey hiç özlemedim.
Doğru.
Ama yemeğini çok özledim yani. Ülkede bu ülkenin yemeğine kimse laf edemez yani.
Tabii tabii.
Bayağı iyi.
Müthiş bir mutfağımız var bizim.
Evet.
Nerede kaldın Almanya'da?
Ee, Kiel diye bir yerde şeyde Hamburg'un yarım saat kuzeyinde.
Hmm.
Deniz kenarında.
Hmm. Büyük şehirleri güzel, küçük şehirleri de güzeldir. Ya da küçük kasabaları falan da güzeldir.
Güzel ya. Bayağı huzurlu şey. Temiz.
Evet, yeşil falan.
Yeşil ha.
Ee, güzellik bakımından ilk sevgilinle son, son sevgilini kapıştırırsak kim kazanır?
İlk, ilk sevgilim dediğimiz ilkokul falan mı? Yoksa ortaokul. Ya ilk sevgiliyi nereden alıyoruz ki tam olarak?
<laughs>
İlk sevgili. Bil- hatırlamıyorum yani. Kime ilk sevgilim diyeceğimi bilmiyorum yani tam olarak. Senin ilk sevgilin kimdi mesela?
Şu an hatırlamadım ben.
<laughs> Yani ilk sevgili ne ki?
Sorunca insan hatırlayamıyor. Evet.
O şey olmuyor ki böyle ilk sevgilim değil ki o. Hani sevgililik deneniyor, deneniyor, deneniyor böyle bir oluyor mu olmuyor mu belli değil gibi böyle daha çok ilk on denemede <laughs> falan.
Evet. Bir de bu kıyaslanmaz tabii yani bu arada.
Tabii canım ya, ayıptır ya.
Ee, askerlik yaptı mı?
Bunu benim ilk sevgilim yazmış olabilir bu soruyu belki. <laughs> Ya da son sevgilim.
<laughs> Evet. Peki. O zaman devam ediyoruz.
Askerlik yaptım.
Nerede yaptın?
Ankara Mamak'ta yaptım. Bedelli yaptım. Yani.
Mamak'ta. Ha.
Hmm.
Ankara'da güzeldir.
Güzeldi. Güzeldi. Peyzaj iyiydi. Konuşmuştuk seninle.
Peyzaj <laughs> güzel.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ee, rap müzik inanılmaz bir şey gösterdi. Bir patlama gösterdi.
Parlama. Hmm.
Bir patlama yaşandı rap müzikte. iki bin on dokuzda başladı, iki bin yirmide devam etti. iki bin yirmi birde de devam ediyor bence.
Tabii.
Ve o arada özellikle iki bin yirmi yılında, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında pop müziğin e, gölgede kaldığını gördük. Bir de bu alternatif müzikler, sizin yaptığınız müzikler de ön plana çıktı.
Hı hı. Evet.
Yeni nesil müzik diyoruz biz onlara.
Hı hı.
Bunun nedeni ne olabilir? Yani ülkede herkes pop müziği göklerde taşırken bir anda birdenbire neden böyle bir değişim olmuş olabilir?
Bence böyle bir birdenbire olan bir değişim değil bu.
Hmm.
Bence ana akım medyanın yıllarca rap'i örselemesi ve getto göründüğü için, küfür olduğu için falan hiçbir zaman görünür kılmamasından dolayı ve Spotify gibi demokratik, yani herkesin bütün müzik türlerinin neredeyse bence, yani kendi fikrimce neredeyse eşit muamele gördüğü bir altyapıda zaten rap'in ne kadar dinlendiğini görmüş olduk aslında. Bence rap hep her zaman deli gibi dinleniyordu yani. Ama insanlar M P üçlerinden dinliyorlardı eskiden.
Hı.
Telefonuna indiriyordu, Walkman ile dinliyordu. Göremiyorduk bu istatistiği.
Hı.
Ya da işte rap en çok korsanın döndüğü şeydi mesela, atıyorum önceden. Ya iki binlerde falan. Korsan C D. Ya burada yine tüketici davranışına giriyoruz yani.
Hı.
Hani rapçi adam belki gidip almıyordu kaseti, göremiyordun satış rakamlarını ama deli gibi dinleniyordu yani her zaman. Şimdi Spotify'da bu olay demokratize olduğu için bence istatistikleri görebiliyoruz artık. Yani o yüzden rap'in yükseliği.
Hı.
Bir de şöyle bir şey var. Teknoloji geliştikçe önceden milyon dolar stüdyoda kaydetmek zorunda olduğun albümü artık evde laptop ve mikrofonla yapabildiğin zaman, şimdi diyorsan ki ben evde müzik yapacağım ve ünlü olmak istiyorum diyorsan, En mantıklı hareketin rap yapmak. Çünkü bir bilgisayar ve mikrofonla yapılıyor.
Doğru.
Yani rock yapamazsın.
Sadece rap değil, başka şeyler de yapabilirsin. Yani onları e, çalarsın, kaydedersin, çalarsın, kaydedersin. Sonrasında düzenlersin. İşte mix yaparsın, mastering'e yollarsın bilmem ne filan.
Tabii ben mesela indie yapıyorum. Gitarı çalıyorum, bilmem ne yapıyorum.
Hı.
Onu davulu yazıyorum falan.
Logic miydi?
Logic kullanıyorum.
Logic diye bir program var.
Ha, Ableton.
Logic de mesela şu anda bütün aranjörler Logic'le çalışıyor.
Tabii aynen öyle.
Ha onu evinde çalışmışsın, ha stüdyonda <laughs> çalışmışsın, anladın mı yani?
Tabii artık bayağı denk neredeyse.
Evin evinde de böyle sessiz bir e, mikrofon ortamı yarattığında hani etrafına böyle bir biliyorsun şey geliyor.
Evet.
E, mikrofonların etrafına bir aparatlar yapıldı. Okumayı da orada yapıyorsun evin bir köşesinde.
Evet.
Eskiden tabii böyle aparatlar, böyle imkanlar yoktu.
Evet. Ya demeye çalıştığım şey şu ama hani rap'in özellikle ön plana çıkmasında rap'in evde yapılması en kolay janrı olması bence bir rol oynuyor yani.
Stüdyolarda.
Yani evde indie müzik yapacaksan ya da rock yapacaksan işin yine çok zor.
Ha.
Kayıt falan ya da amfi sesini yine bilgisayarda Logic'le taklit etmek falan yine bunlar zor yani. Ama rap altyapısı yapmak mesela çok kolay F L'le. F L diye bir program var.
Hmm. Anladım.
Yani en kolayı baktığın zaman rap yapmak oluyor evde eğer sınırlı imkanın varsa.
Basit. Bir tane şey bul, altyapı bul.
Bir sample bul, üzerine düzgün laf edebiliyorsan direkt ünlü olma şansın var yani.
Hmm. Üret. Ee, sen mesela şimdiki popüler kültür var. Mesela popçuların yaptığı müzik var.
Hı.
Ee, böyle gidip birisinden şarkı alıp okur musun?
Okuyabilirim. Şarkı güzelse.
Beğenirsen yani.
Hı.
Mesela son dönemlerde Edis'in Martılarını beğendin mi?
Ben beğendim. Bence güzel şarkı.
Mesela Ece Seçkin'in Yastığı beğendin mi?
Onu dinlemedim.
Irmak Arıcı Güya'yı dinledin mi? Şu anda klibi dönüyor orada.
Yok, onu dinlemedim.
<laughs>
Pop'u çok takip etmiyorum. Ben daha indie, rock, e, rap, rap dinliyorum aslında.
Evet. Ee, Gece Gündüz sevdin mi mesela? Gece Gündüz e, Murda ve Mero'nun şarkısı mesela. Ezel, Ezel bunlar bayağı oldu.
Ha, onu, onu da bilmiyorum. Ne zaman çıktı bunlar ya?
Ezel Allah'ından Bul sevdin mi?
Allah'ından Bul'u dinliyorum. Hı hı, bence güzel.
Hmm. Ezel, Ezel onun üzerine iki şarkı daha yaptı mesela.
Evet.
Bir
Ama onlar Türkçe değildi galiba.
yok biri İngilizceydi, bir de Sakatat diye bir şarkı yaptı. İki hafta oldu.
Evet, evet. Onları çok beğenmedim.
Ya bir de bu bir de bu demek ki bak senden e, şimdi şey yaptım, uyandım. E, basit yapılır, evde de yapılır diyorsun ya. Ben de diyorum bu rapçiler diyorum yani haftada bir şarkı nasıl yapıyor diyordum. Demek ki bunun formülü bu.
Evet. Evet.
Onlar home stüdyolarında sürekli üretebiliyorlar.
Tabii aynen öyle.
Söz yazabiliyorlarsa tabii.
Aynen söz yazabiliyorsa. Ki bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Ee, müzik yani müzik dinleyen insanlar Türkiye'de bakıyorsun ve gerçekten sözleri dinliyorlar. Yani sözlere önem veriyorlar diyeyim yani.
Evet.
Bence o da önemli.
Bu da önemli.
Yani dolayısıyla sözü iyiyse bir rap şarkısının sözü rezone oluyorsa dinleyiciyle O zaman altyapısı altyapısı dandik kayıt falan bir önemi yok yani aslında.
Evet. Evet. Şimdi tabii bu Sar bu Şehri şarkın patladığı ve tam da pandemiye denk geldi.
Hı hı. Evet.
Normalde bir şarkı patladığı zaman insanlar böyle bir otuz konser yaparlar ve ondan para kazanırlar.
Evet. Tabii.
Ee, dinleyicilerle o şarkıyı söylerler vesaire.
Evet.
Dinleyiciler de onu sahnede görmek isterler falan.
Aynen.
Ama senin şanssızlığın, şarkı patladı, konser yapamadın.
Evet.
Ya bir turneye çıkamadın en azından yani.
Tabii.
Nasıl değerlendiriyorsun? Yani parayı koyacak yer bulamazken <laughs> parayı <laughs> bulamayacak halde olmak nasıl bir şey yani?
<laughs> Bulamayacakken. <laughs>
Nasıl bir şans?
Evet, çok saçma. İ- Bir yandan çok güzel bir şey ya şarkının ünlü olması ama bir yandan şu an mı ünlü olması lazımdı ya gerçekten, hani iki bin yirmi ikide olsa mesela full konser verirdik büyük ihtimalle. kırk elli konser verirdik yani.
Kesin. Yani.
Ya yok tabii yani öyle bakarsak yani mecburen.
Doğru.
Ne yapalım, bu da böyle oldu.
Evet.
Bir şey olmaz. Bir de şey diyorduk, demin konuşuyorduk ya, artık hani bir şarkı patlıyor. Hani yirmi sene önceki gibi değil. yirmi sene önce atıyorum Teoman'ın Paramparça şarkısı patlıyordu. O şarkı bütün Türkiye biliyordu o şarkıyı falan gibi. Şimdi mesela bir şarkı patlıyor. Bir şarkı daha patlıyor. Başka bir şarkı daha patlıyor. Başkasının bir şarkısı daha falan. Devamlı bir sürü şarkı yürüyor.
Yürüyor.
Yani biraz bölündü gibi oldu aslında. Hepsi, hepsi o kadar ünlü olmuyor yani.
Çok. Evet.
Patlayan şarkılar aynı değil artık yirmi sene öncekiyle.
Eski hitler gibi değil.
Değil, aynen.
Yani çabuk tüketiyoruz.
Nerede o eski hitler?
Ya ya ben ben <laughs> iğrenç esprilerinle Can Ozan bizi mutlu etti.
Hay hitler. <laughs> Hoş bulduk.
Evet, hoş geldin. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben işte gece kulübünde çalıyorum. Ee, eski Serdar Ortaç, eski Demet Akalın şarkılarını çaldığımızda e, kulüp birden hareketlenirdi yani.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra. E, öyle bir dönem vardı yani gerçekten.
Tabii.
Bir, mesela millet tam uyuduğunda o şarkıları bekletirsin. Bir patlatırdın. Hani iki saat daha giderdi insanlar.
Aynen.
Kendine gelirdi, devam ederler.
Şeytan diyor ki yana şuna.
Yani aynen, bravo.
Aynen.
Yani şeytan ya heyecan şeytan.
Ben bile eğleniyordum ya o zamanlar. on sene öncesi falan işte.
Tabii tabii aynen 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 aynen. Ee, mesela bu yeni nesilde enteresan bir şey var. Senin müzikte de var. Yani biraz böyle rock'a benziyor.
Hı hı.
Ee, biraz bu pop'a benziyor. Biraz neye benzediği belli değil.
Evet, sentez.
Bunun ha, bir sentez var. Bunun tam tarzı ne diyebiliyoruz?
Hı hı.
Yani biz yeni nesil diyoruz da sen nasıl adlandırıyorsun bunu mesela yaptığın müziği?
Hı hı. Ya bunu adlandırmak hem gereksiz bence ya, bir manası yok çünkü bir pratik faydası yok. Hem de imkansız yani. Çünkü bütün her şeyden küçük küçük şeyler alınmış.
Hmm.
Yani mesela Yüzdeyken Konuşuruz'a bakıyorsun. Ee, yetmişlerin seksenlerin nakarat akorlarını almış. Üzerine synth koymuş.
Evet.
Üzerine dupta tuptak ritmini davulla ve perküsyonla çaldırıp hafif sulandırmış böyle. Ya ortaya bütün kodlamalardan oluşan oradan almış, buradan almış gibi bir şey çıkıyor.
Kazılı Kuyum değil mi?
Evet, Kazılı Kuyum falan.
Evet. Şey de öyle, Madrigal de öyle. Seni dert etmeler.
Madrigal de öyle. Evet, onda da seksenler synthleri, e, aynen dis- disco da var, şey de var.
seksenler disco havası.
seksenlerdeki düğün e, synth sound'unu da almış ama yine modernleştirmiş falan böyle.
Evet, evet. Synthesizer mı derdik, bir şey derdik ona da.
Aynen, Korg synthesizer'ını almış.
Hatta hatta böyle bir şey, ses de böyle, vokal de şeyden geliyor böyle, gayipten geliyor böyle, derinden geliyor.
Tabii uzaklardan geliyor böyle aşırı reverb'li.
Sanki bir taverna müziği de varmış gibi içinde böyle.
Hı hı hı.
Tavernacılar yapardı ya onu böyle.
Onu hatırlamıyorum.
Ya öyle bir enteresan.
Doğru.
Dediğine çok katılıyorum.
Ve nostaljik de tınlıyor falan. Yani şu an aslında devir ben bu tarz yapıyorum devri değil de bakın ben bundan da aldım, bundan da aldım.
He.
Ben böyle bir şey birleştirdim gibi bir devir.
Evet, evet.
Yani ben bunları birleştirdim, böyle oldu.
Ama sen çok iyi müzik yapıyorsun.
Teşekkürler. E, çalışıyoruz yani.
Yani aynen.
Çalışıyorum.
Yani e, e, yani şöyle söyleyeyim. E, bu işin mutfak kısmında da çok başarılısın. Bazı insanlar sadece solist olur, sadece söz müzik yazar filan.
Hı. Hı hı.
Ama sen müzik yapmayı da seviyorsun. Kafayı takmışsın yani.
Ben çok seviyorum. O programları kullanmayı seviyorum ben.
Evet. Evet. E, bu arada Ada diyor ki bu ne kadar şanslı olduğunu biliyorsun inşallah. Can'la birliktesin diyor. Yani Can'ın da çok şanslı olduğunu söylemek <laughs> lazım.
Hepimiz, cümlemiz. Burada muhteşem bir peyzaj içindeyiz arkadaşlar. Etraf böyle ağaçlarla dolu.
Evet. Buse Korkmaz diyor ki bak mesela enteresan. Can dediniz dedi. Cemal Cansever'i de konuk eder.
O hangisiydi?
<laughs> Cemal Can Kahraman diye bir şarkı. Survivor'ın geçen seneki birincisi.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Cemal Can'la arkadaşlar konuştuk. Ee, geliyor. Bir türlü gelemiyor Türkiye'ye. Gelecek.
Ha, niye? Neredeymiş?
Gelince, gelince programa gelecek.
Survivor'da mı hala?
Survivor'a gitmişti. Bir ünlüler gönüller buluşması vardı.
Ha. Ha, okey.
Oradan da Amerika'ya gitti. Ama henüz dönemedi.
Ha.
Dönünce ilk e, programa bana geliyor. Haberiniz olsun. Evet. E, kendi şarkılarını radyo gibi platformlarda dinlediğini görünce nasıl hissediyor?
Çok güzel oluyor ya. İlk duyduğumda falan çok harbiden ulan yıllardır, çünkü eskiden hani on sene önce atıyorum arkadaşlarla kalınmış kahvede e, batak oynarken arkada çalıyor böyle bir şeyler.
Evet.
<laughs> Hani diyorsun ki yani ya işte biz de çalalım falan, biz niye çalmıyoruz abi, buraya girmemiz lazım falan, böyle muhabbetler dönüyor falan.
Evet, evet.
Sonra ilk orada kendimi duyduğum zaman yani gerçekten şey oluyor, ulan senelerce uğraştım ama hani oluyor herhalde falan oluyorsun.
Evet, evet. Yoksa öbür türlü biz burada olmalıyız. Bak buraya girdiğimizde bu iş bitmiş olacak filan gibi.
Aynen, aynen, aynen.
Halka indik. Can'ın outfit'ini çok sevdik. Söyleyebilir misiniz?
Teşekkür ederim.
Bunu tasarımcıdan aldım ama ismini hatırlamıyorum.
Ee, Can Ozan söz yazarken neyden ilham alıyor? İlham kaynağı ne? Onu çok seviyorum. Sevval ya da Şevval. Şevval Kibrit.
İlham, İ- İlkam mı?
İlham.
İl, İlhan, İlhan İrem.
<laughs> Yani gerçekten.
Ya ilham kaynağı her şey olabilir ki yani bunun bir şeyi yok. Ama genelde du- yani çok takıntılı bir durum yaşadıysam yani bir ayrılık ya da bir kötü bir olay yani.
Hı hı.
O genelde mecburen e, yazıya vuruyor. Ya onun bir tercihi olmuyor artık.
Evet.
Ama genelde her şey üzerine yazıyorum. Yani kurgu da yazıyorum bayağı.
Hmm.
Hani sıfırdan bir hikaye yazayım, sallayayım falan diye kafada kurup. Ön koltuk öyle mesela. Bir yaz hikayesi yani böyle otostopçu birinin hikayesi gibi.
Hmm.
Sallamasyon da zevkli oluyor.
Evet.
Ya yapması zevkli zaten yani aslında. O yüzden yapıyorum. Yani
Önce sözü mü yazıyorsun, müziği mi yapıyorsun?
hepsi değişiyor.
Hmm.
Ama en çok tutan şarkılara baktığımda e, şeyi görüyor, görüyorum.
Söz.
Yani ikisinin aynı anda çıktığı şeyler.
Hmm.
Doğaçlama bir meditasyon anı gibi bir anda, hani gece oluyor genelde, gece iki falan gibi oluyor.
Hmm.
Orada böyle bir akmış mesela bir şarkı böyle verse'ü nakaratı akıyor. Bir anda doğaçlama geliyor. Onu sen de karar vermiyorsun yani bunu isteyerek yapamıyorsun yani. Sen deniyorsun, deniyorsun, deniyorsun.
Doğru.
Bir gün oluyor. Bir ara oluyor yani. Oradaki fark nedir bilmiyorum. Bunu zaten replike edebilsek zengin oluruz yani.
Doğru söylüyorsun. Senden şarkı isteyen oluyor mu?
Ee, nasıl yani?
Bana bir şarkı yap da ben okuyayım filan diyen.
Ya Eda Baba öyle bir şey <laughs> söylemişti.
Hmm.
Öyle geyiğine söyledi ama. Yok ya öyle şeyler olmuyor çok.
Hmm. Yani ama yani yapabilirsin de yani netice itibariyle üretiyorsun bir başkasına.
Hı hı.
Mesela düetler, düet fikirleri kimden geliyor? Mesela Zeynep Bastık'la yaptığın düetin fikri kimden geldi? Zeynep'ten mi?
O, o, o Zeynep'ten geldi.
Senden.
Zeynep ve Tolga'dan geldi.
Hmm. Hmm.
Ee,
Zeynep Bastık'la bu arada düet yapmadığı kimse kalmadı. Bayağı düet yaptı yani.
e, o da bayağı düet yaptı evet.
Ne kadar popüler adam varsa hepsiyle düet yaptı yani.
Tabii. Ya düet yapmak çok güzel bir şey.
<laughs> Güzel güzel, evet.
Çünkü herkese fayda sağlıyor.
Aynen. İletişim şey etkileşim oluyor. Çok da güzel oluyor.
Etkileşim oluyor. Evet.
Keşke bu diğer sanatçılarla da olsa yani.
Evet yani aynen. Daha bile kalabalık olabilir. Ya Amerika'ya baktığın zaman böyle on kişi falan bir arada bir şarkı yapıyorlar falan böyle saçma sapan.
Evet. Evet ya. Bizim de televizyonda yazamıyoruz yani.
Yazamıyoruz <laughs> aynen yani.
O bu şu bu filan derken ekran bitiyor.
Aynen. Karakter kısıtlaması falan yetiyor.
Aynen.
Bir, ama şöyle bir şey var. Müziğin bence diğer sanat yönlerinden ayrılan bir yönü gerçekten birlikte yapılabilmesi. Yani ressamlar gidip birlikte hani şey yapmaları zor.
Hmm.
Çok az ressam vardır herhalde öyle.
Doğru. Doğru.
Ya da bir ne bileyim heykeltıraş falan, yani müziğin doğası gerçekten birlikte yapmaya da çok uygun.
Hmm, doğru.
Sen de ritim çal abi, sen de al shaker salla falan. Bir şey, herkese bir şey verebiliyorsun yani e, o, oynayacağı.
Veya bir sahneye çık mesela.
Ee, sahnede mesela al on tane şeyi, sanatçıyı, bir şarkıyı beraber söyle.
Hı hı. Ha, bir şarkı beraber söyle. Aynen, her yere uyuyor harbiden.
Ne kadar güzel bu. Aynen, doğru. Evet. Yani e, arkadaşlar bu arada yavaş yavaş programın da sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sorularınızı elimden geldiği kadar yöneltmeye çalıştım. Çok sık katılıyor musun böyle radyo ve televizyon programlarına? Çok sık görmüyorum seni.
Çok sık değil. Hı hı.
Anladım. O zaman bundan sonra bizim programa bol bol gelirsin.
Olur.
Artık tanıştık.
Hı hı.
Arkadaş olduk.
Ben hoşuma gidiyor konuşmak. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Bir de yani aynen.
Evet.
Pandemi süresince de çok aktif olamadığımız için.
Senin, senin bir de ses tonun da çok güzel.
Dankeschön.
Seslendirme falan da yapabilirsin. Bitti şu an.
Genau. <laughs> Seslendirme yapalım.
<laughs> E, ich auch. <laughs>
This summer.
Yani ben çok beğendim ses tonunu senin. Yani normal konuşma ses tonunu. Şarkı söylerken başka bir boyut tabii. Peki ilham aldığın gerçekten eski, e, eski derken e, senden önce popüler olan sanatçılar var mı? Mesela İlhan İrem dedin.
Hı hı.
İlhan İrem dinler miydin? Erkin Koray dinler miydin? Orhan Gencebay dinler miydin?
Tabii canım. Ya hepsini dinlerim tabii canım.
Müslüm Gürses dinler miydin?
Tabii. Aha.
Yani
Yani hepsini dinlerim. Aynen Teoman, Duman, e, Müslüm Baba, Orhan Gencebay, yani Erkin Koray, e, Kartel, yani Ceza, ne bileyim.
hı hı. Evet.
Yani ne varsa yani her şeyi dinledim tabii. Severek de dinledim yani.
Ne güzel. Evet.
Ama asıl hani ilham aldığım en tepeye bakacak olursak Bob Dylan'dır, Teoman'dır, Duman'dır.
Hı.
Ee, ilk aklıma gelenler bunlar oluyor. Elektronik müzikte de bir sürü insan var tabii.
Hı hı. Depeche Mode falan dinledin mi?
Flume var. Depeche Mode var tabii.
Ben bir ara deli
Radiohead, Radiohead'in bütün şarkılarını bilirim ya ezbere.
Hmm. Ben deli gibi Depeche Mode dinlerdim nedense yani.
Wrong. I was born in...
<laughs>
Aynen, bayağı iyiydi onlar da.
Ya çok iyiydi, evet. Arkadaşlar şimdi biz veda edelim.
Portishead falan.
Ee, son olarak senin söylemek istediklerini alalım ve kapatalım programı.
Tamam. Ee, teşekkür ederim ee, bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah ya, olur mu?
Ee, ve peyzaj çok güzel, tekrar söyleyeyim.
<laughs>
Orman gibi.
Evet.
Kanlıca'dayız değil mi? Kanlıca.
Kanlıca'dayız.
Güzel.
Söylemeyeydin iyi olurdu.
Niye?
<laughs> Genelde saklanır ya, medya şirketleri yerlerini saklarlar filan.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Burayı bulamazlar zaten. Zor bulduk yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Kapının önünden on kere geçse göremezler.
on kere geçtik harbiden ya.
<laughs>
Bir türlü giremedik.
Vallahi çok keyifli bir programdı. Can Ozan'a çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.
Ciao.